Bir Demlik Not Podcast. Altı Çizilen Satırlar.
Bir gün haberlerden vazgeçmenin bir yolunu bulmamız gerek. Gazete okuduğumuzda aslında sadece henüz bilmediğimiz bir şeylerden haberdar oluruz. Zaten aradığımızda kesinlikle budur, yeni olan. Fakat o bilmediğimiz, öğrendiğimizde hemen unuttuğumuz şeydir tam olarak. Çünkü onu öğrendiğimiz anda henüz bilmediğimiz, yarın gelecek olan şey için yer açmamız gerekir. Gazetelerin hafızası yoktur. Yeni haber bir öncekini önüne katar, her olay sırra kadem basan bir diğer olayın yerini alır. Söylentiler etrafı kasıp kavurur, sonra birden diner. Sağlam kaynaklardan alınan bilgiler birbirini kovalar, çağlayanlar gibi dökülüp durur. Yürümeye başladığınızda haberler umrunuzda olmaz. Çok geçmeden dünyaya ve çalkantılarına dair bütün bildiklerinizi, o son skandalla alakalı gelişmeleri unutursunuz. Ne son dakika gelişmelerini bekler, ne de olayların nasıl başladığını ya da bittiğini öğrenmek istersiniz artık. Son olanları duydunuz mu? Yürümeye başladığınızda bunların hiçbir önemi kalmaz. Bizi çoğunlukla esir alan bu kısa ömürlü haberlerden ebediyetin huzuruna çıkarak kurtuluruz. Hatta uzun süre uzaklarda yürüdükten sonra hayretler içinde olup bitenlerde ne bulduğunuzu da sorabilirsiniz kendinize. Fark ederiz ki ebediyetin ağır nefesi karşısında gündeliğin kesik nefesi anlamsız ve hastalıklı bir çırpınmadır. Kayaların, ovaların ve ufuk çizgisinin sonsuzluğuyla karşılaşırız ilk. Dirençlidir bunlar, değişmezler. Her yana sirayet etmiş bu bütünlükle yüzleşmek, ıvır zıvır gerçekleri, kısır haberleri, rüzgarın süpürdüğü toz zerreleri kadar önemsiz kılar. Olduğu yerde titreşen, hareketsiz bir sonsuzluktur bu. Yürümek, gürültü patırtı yapmadan sürüp giden bu gerçeklikleri, kayaların ortasında büyüyen ağacı, nöbetteki kuşu, yolunu bulan dereyi hiçbir karşılık beklemeden tecrübe etmektir. Yürümek, söylenti ve yakınmaları aniden susturur. İçimizde durmadan başkalarını eleştiren, kendini değerlendiren, yorumlayan, izaha yeltenen, sonu gelmez gevezeliği keser. Yürümek, kuyruk acılarını, ahmakça tatminleri, kolayca alınmış hayali intikamları açığa çıkaran kendi kendine konuşmaları bitirir. Bir dağa bakarken, büyük ağaçların arasında yürürken şöyle düşünürsünüz. Buradalar işte, buradalar. Hem de benim için değil, zaten buradaydılar. Benden önce varlardı, benden sonra da var olacaklar. İşleri yaratanın da yüklenenin de kendimiz olduğunu gayet iyi anlayıp onlarla uğraşmaktan ve onlar tarafından alıkonmaktan kurtulacağımız bir gün elbet gelecek.
Çalışmak, birikim yapmak, hiçbir kariyer fırsatını kaçırmamak için hep pusuda beklemek, bir mevkiye göz dikmek, iş yetiştirmek, rakipleri düşünüp endişelenmek, bunu yap, şunu görmeye git, öbürünü davet et, sosyal ilişkilerdeki baskılar, kültürel modalar, iş yoğunluğu, her zaman bir şeyler yapmak, peki ya olmak? Bunu sonraya bırakırız. Çünkü hep daha iyisi, daha acili, daha öncelikli olanı vardır. Var olmak yarına kadar bekleyebilir ancak yarın da öbür günün işlerini getirir. Bitmeyen karanlık bir tünel ve buna yaşamak derler. Bu öylesine baskındır ki boş zamanlarda bile bu takıntılı durumun izleri görülür. Aşırı derecede spor yapmak, uyarıcılar yardımıyla dinlenmek, pahalı akşam yemekleri, yoğun gece hayatı, ateş pahası tatiller. Bu tünelden insan ya melankoliyle ya da ölümle çıkar. Yürürken yürümekten başka bir şey yapmayız. Yürümekten başka yapılacak şey olmaması, saf bir varlık duygusunun yeniden kazanılmasını, çocukluk çağına olduğu gibi nüfuz etmiş o basit var olma mutluluğunun yeniden keşfedilmesini sağlar. Yürümek yükümüzü hafifleterek, yapma takıntısını içimizden söküp atarak çocuklukta yaşanan o sonsuzlukla yeniden bağlantı kurmamızın yolunu açar. Yürümek çocuk oyunudur bana göre. Geçip giden güne, parlak güneşe, ağaçların büyüklüğüne, göğün maviliğine hayran kalmak. Bunları tatmak için ne tecrübeli ne de becerikli olmak gerekir. Hem çok uzun süre hem de çok uzaklara yürümüş insanlara itimat etmemek tam da bu yüzden yerindedir. Onlar her şeyi görmüştür çoktan. Karşılaştırma yapıp dururlar. Ebedi çocuksa hiç bu kadar güzel bir şey görmemiş olandır. Çünkü karşılaştırma yapmaz. Dolayısıyla birkaç gün, birkaç hafta yürüdüğümüzde sadece mesleğimizi, komşularımızı, ilişkilerimizi, alışkanlıklarımızı, tedirginliklerimizi değil, kaotik kimliklerimizi, yüzlerimizi ve maskelerimizi de geride bırakırız. Artık hiçbiri tutunamaz çünkü yürümek bedenden başka bir şey istemez. Bilginiz, okumalarınız, ilişkileriniz burada işe yaramaz. Yürümek için bir çift bacak, görmek için de bir çift meraklı göz yeterlidir. Yürüyün bir başınıza, ister dağların üstünde, ister ormanın içinde. Tepeler ya da yemyeşil sık dallar için hiçbir şey ifade etmezsiniz, bir hiçsiniz. Bir rolünüz, mevkiiniz, hatta kişiliğiniz bile yoktur artık. Yollardaki sivri taşları, hafifçe sürtünen uzun otları ve rüzgarın ferahlığını hisseden bir bedenden ibaretsinizdir. Yürürken dünyanın şimdisi de yoktur, geleceği de. Sadece sabah ve akşam döngüleri vardır. Bütün gün yapılacak şey hep aynıdır: yürümek.
Yürürken gördüklerinden bir Temmuz akşamına maviye çalan taşlardan, öğle vaktinde gümüşi yeşile çalan zeytin ağaçları yapraklarından, sabahları mora çalan tepelerden büyülenen insanın ne geçmişi, ne projeleri, ne de deneyimi vardır. İçinde o ebedi çocuk yaşar. Yürürken yalnızca anlık bir tanıklıktan ibarettir varlığım. Emerson şöyle demiş: Ormandayken insan senelerini ardında bırakır, tıpkı derisini ardında bırakan yılanlar gibi ve o sırada hayatının hangi dönemini yaşıyor olursa olsun hep çocuk kalacaktır. Ormanlarda ebedi gençlik bulunur. Bilirim ki orada doğanın iyileştiremeyeceği hiçbir şey gelmez başıma. Ne bir talihsizlik ne de bir kötülük. Zira gözlerim bana bırakılmıştır. Tasasız havayla yıkanan başım sonsuz boşluğa çevrili, çıplak toprakta dikilirken bütün bayağı bencilliklerim yok olur. Şeffaf bir göz yuvarlağına dönüşürüm. Hiçim ben, her şeyi görürüm. Doğa bizi sarsa sarsa uyandırır insanlık kabusundan. Bir şey daha vardır, sonsuz bir bütünlük hissi. Acaba manzaranın yalnızca yürürken anlayabileceğimiz hali nedir? Arabayla geçerken de aynı manzaraları görürüm elbette. Dağların kusursuz silüetlerini seyreder, haşmetli çölleri aşar, muhteşem ormanlardan geçerim. Bazen kenara çekip dururum, bacaklarımı esnetir, birkaç fotoğraf çekerim. Ağaçların ismi, bitkilerin biçimi, engebelerin adını anlatabilir birileri, ayrıntılarını verebilirler. Güneş yine yakıcı, renkler yine parlak, gökyüzü yine cömerttir. Ama yürümek özümsemeye vesile olur. Durmadan yürürüz. Bir dağın karşısındayken yüceliği derimizin içine nüfuz eder. Ağır ağır yokuş aşağı inerken tepelerin şeklini saatler boyu soluruz. Beden ezip geçtiği toprakta demlenir ve böylece yavaş yavaş manzaranın içinde olmaktan çıkıp manzaranın ta kendisi olur. Bu demek değildir ki yürüyen kişi manzarada sabit, basit bir noktaya dönüşür. Daha ziyade bir aydınlanma, bir yükselme anıdır bu. Bir anda parlayan ateş, tutuşan zaman gibidir. Sonsuzluk duygusu ansızın varlıklar arasındaki titreşim oluverir. Sonsuzluk kıvılcım gibidir orada.
Bir Demlik Not.